Merhabalar arkadaşlar. Tekrar yeni bir video ile karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Yalnız videomun başında söylemek istiyorum bu sefer. Lütfen videolarımızı en az 3 dakika izleyelim. Hepimizin emekleri var. Ve sonra yorum yapalım. Abone olalım lütfen. Destek olalım birbirimize arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugün sizlere yeni doğan civciv bakımını ince ayrıntılarıyla anlatacağım ve de hani 15 günlük bir aylık olana kadar ayrıca kutuda, hani karton kutuda bakın civcivimiz, civciv bakımı konusunda size bilgi vereceğim. Makineden çıkan civciv kutuda evde nasıl bakılır, ne yedirilir, ilk bir hafta, yani ilk doğduktan sonra 15 gün sonra bir ay ne içirilir ve ayrıca popolarında dışkı kuruması oluyor bu yeni doğan civcivlerin ve bu çok önemli. Bunlarda da oluyor ve ben bunların çözümünü hani biliyorum, uyguluyorum ve geçiyor. Eğer ki sahip çıkmasak zaten ölüyorlar bu dışkı kuruması. Neden oldukları konusunda kısa kısa bilgi vereceğim. İlk önce ben size bunları şöyle anlatayım. Arkadaşlar bu civcivleri ben yumurtayı 6 tane koydum makine, 2 tane çıktı. Bakın bunlar Orpington cinsinden. Yani hani Orpington horozumuz vardı bir videomda. Omuzda öten Orpington horozu var diyorduk. İşte onların civcivi bunlar. Şu anda size şöyle söyleyeyim. Makineden çıkan civcivi kabuğunu çatlatıyor mesela. Bunlar da öyle oldu. Hatta bir videom daha vardı. Kabuğunu çatlatıp yumurtadan çıkamayan civcivi. Kabuğunu açıp ben çıkarmıştım. Bu aynen bunlar da öyle oldu. Kabuğunu çatlatıp çıkamadı. Ben de bunları çıkardım. Şu an bunlar 4 günlük oldular. Ve geri makineye koyuyorum. Çıkarıyorum. Orada bir gün duruyor, kuruyor, ayaklanıyor. Çok küçüktü bunlar. Aynen prematüre bebek gibiydiler. Şu an 4 günlükler toparlandılar. Aşırı küçüktüler. Bilmiyorum neden. Ve de onlar öyle bir günlük olup kuruyup yürümeye başlayınca alıyorum kutuya. Bakın böyle bir kutumuz var. Bunu herkes yapabilir. Hani yeni doğan civciv hemen öldü diyor bazı arkadaşlarımız. Çünkü arkadaşlar bunları görseydiniz bunlar da ölü derdiniz. Aşırı küçükleri, tüyleri bile yoktu. Neden bilmiyorum ama mevsimsel midir, yumurtanın küçüklüğünden midir? Belki bilen arkadaşlar varsa yorum yazabilirler. 4 günlük oldular ve biraz toparlandılar, büyüdüler. Bunlara böyle bir karton kutu marketlerden bulabileceğiniz bir kutu alıyorsunuz. Bakın bu 25 wattlık bir lamba. Isıtan eski model lambalardan alıyoruz. Yemini koyuyoruz yere. Şimdilik yemliğe koymuyoruz. Ki yerden gagalayarak alışıyorlar ki ilk önce yemliğe koymuyoruz. Suları Sularını da mesela ilk civcivi kuluçka makinesinden aldınız, koydunuz buraya suluğunu. Civciv asla kendi kendine su içmez arkadaşlar, bakın. Bu çok önemli. Siz civcivin böyle şöyle alalım. Alıp bu şekilde canını acıtmadan suya gagasını değdirmeniz gerekiyor birkaç kez ki onlar ondan sonra zaten içiyorlar arkadaşlar. Bakın Orpingtonlarımıza. Bunlar cins arkadaşlar. Çok özel bir cins ve ırk. Sonra kendileri içiyor zaten. İlk 3 gün ben civcivlerime şekerli su verdim. Bu çok önemli. Bakın bunu vermiyorlar. Gene öldü diyorlar arkadaşlar. Neden veriyoruz? Şekerli su bağırsaklarını temizliyor arkadaşlar. Şekerli derken yalnız tadını bozacak kadar şekerli olmamalı arkadaşlar. 1 litre suya bir çay kaşığı gibi şeker katabilirsiniz. Böyle 3 gün taze taze her gün aynı işlemi yapıyorsunuz. Bugün artık bunlar 4. gün, 4 ya da 5 günlük bunlar. Evet, 5 günlük galiba. Bir gün sanki evet şey çıktığı için bir gün makinede durdu. Aslında 5 gün. Mesela 3 gün şekerli suyu içti bunlar. 4. gün temiz su veriyorsunuz. Bakın ben bugün 5. gün temiz suyu içtiler. Taze temiz. Bugün de pekmez suyu yaptım bunlara. Bu da enerjilerini, güçlerini artıracak arkadaşlar. Civciv yemiyle birlikte. Pekmez suyumuza bakın çok kırmızı değil. Neden? Çünkü bu da tadını bozmayacak şekilde katıyoruz. Yani çok tatlı olmuyor. Mesela bardağa katın çok kaşın ucuyla pekmezi. Tut pekmezi olur. Bizimki memleketten kendi yaptığımız, annemin yaptığı pekmez, armut pekmezi bu. Katın çay kaşığıyla, ucuyla karıştırın, tadına bakın. Şekerli olmamalı. Rengi böyle olur ama tatlı olmamalı. O da zarar verir. Bir gün şimdi bunu içecek arkadaşlar. Bakın çok ayrıntılı anlatıyorum bunu. Diğer gün temiz su içecek. Şimdi bu gece bugün bunu içecek, yarın temiz su. Diğer gün sirkeli su. Sirkeyi de çok az katıyoruz. Gene tadını bozmayacak şekilde. O da içerisindeki mikropları, parazitleri öldürecek arkadaşlar. Dinliyorlar bakın bizi. Sizi gidi yaramazlar sizi. Çok tatlılar bakın. Ve de ışığına gelince ısısına. Bu 25 wattlık bir lamba. 50 wattlığı var, 16 wattlığı var. Şu an yaz mevsimi olduğu için bu yetiyor. Bakın aşağı doğru dıştan bantladım bunu. Bu delikten koydum buraya. İlk doğduklarında bunun hep dibinde yatıyorlardı. Çünkü o zaman daha çok üşüyorlardı. Şimdi ısı alıştıkça bu taraflara geliyorlarsa demek ki sıcak geliyor. Ben de o zaman ampulü kaldırıyorum. Hani bunu kimisi ayarlıyor. Şey alıyorlar. Isı ayarlıyor. Ne deniyor ona?
Lamba ona göre yanıyor. Sen kaç derece yaparsan öyle yanıyor. Ama ben hiç öyle bir şey yapmadım bugüne kadar. Bahçede gördüğünüz bütün civcivler de böyle büyüdüler yani. Makineden çıkanı böyle alıyorum. Şimdi bunlar mesela bir haftalık 15 günlük olunca bu lambayı şeyini, wattını düşük, daha düşük wattlısını takıyorum. Biraz da yükseğe kaldırıyorum böyle ki ısı, bunlar büyüdükçe ısıyı azaltacağız ki dışarıya bahçeye saldığımızda hasta olmasınlar. Şimdiki şu an böyle olmaları gerekiyor. Mesela bir haftalık olduklarında lambayı az daha kaldıracağım. Wattını düşüreceğim. Öyle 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 öyle. Bunların ısısı hani yavaş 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 sıcaktan soğuğa doğru geçecek arkadaşlar. Hani bunu ayarlanan şeyler de var ama ben hep böyle büyüttüm. Termometre, evet, onunla da yapıyorlar. Kız arkadan söylüyor, bana aklıma gelmedi. Ondan sonra internette zaten yazınca yeni doğan civciv kaç derece ısı olur falan, onu onunla ayarlıyorlar ama ben hep böyle yapıyorum. Şimdi 15 gün falan bu lambayla, sonra wattını düşürüyorum. Dediğim gibi 16 watt, 8 watt. Daha sonra da beyaz yanan ışıklar var. Onlar ısıtmıyor. Sadece onlar, burada beyaz ampul, hani onlar eski model değil. O sadece ısıtmıyor, ışıtıyor bunları. Ondan yakıyorum ve bunlar bir aylık falan olunca, isterseniz 15 günlük olunca da olur. Benim bahçede bir civciv kümesim var. Hatta size onu da çekmiştim. O civciv kümesime koyuyorum ve artık beyaz ampul yanıyor. Gece gündüz yiyorlar ve beyaz ampul neden yanıyor? Yiyorlar ve çabuk büyüsünler diye. Uyuyorlar da yiyorlar da arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Ben size bunu hiç bu kadar ayrıntılı anlatmamıştım arkadaşlar. Bakın büyüyorlar. Kanatları da büyüdü. Çok da tatlılar. Ampulde dediğiniz gibi yok. Termometre şeyle uğraşmanıza hiç gerek yok. Bu şekilde ampulün wattını düşürürsünüz alıştıkça. Zaten civcivler dibine değil de bu tarafa yatıyorsa sıcak geliyor demektir. Yukarı kaldırırsınız. 15 gün sonra da beyaz lamba takabilirsiniz artık. İlk bir hafta ve 15 gün çok önemli ve riskli. Üşümemeleri gerekiyor. Dediğim gibi ilk hallerini çekemedim. Çok yoğundum arkadaşlar. Ve de gerçekten tüyleri bile yoktu. Bunlar çok küçük doğdu. Prematüre bebek gibi. O kadar ilgilendim. Şu an bu kadar oldular. İnşallah büyüyecekler. Bakın evde civciv bakımı bu kadar kolay. Püf noktaları nedir? İlk 3 gün şekerli su içirmek çok önemli. Sıcak, hani ısısının iyi olması çok önemli. Yediği zaten civciv yemi. Yani bunlar ısısı, yediği, içtiği.
Bu konulara yaptıktan sonra civciv hani genelde Allah'ın izniyle büyür. Zaten sonra aşısı da olur. Bir 15, bir aylıktan sonra galiba. Ben gerçi pek tavuklara genelde aşı yapıyorum ama civcivlere de olabiliyormuş. Veterinere soruyoruz hani kaç günlük civcive ne aşısı. Onlar yardımcı oluyorlar. Bakın arkadaşlar böyle yiyorlar. Az sonra bebek gibi uyurlar. Bebek zaten bunlar. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bebek bunlar daha. Şimdi size çok daha önemli bir konuya değineceğim. Yeni doğan civciv ilk özellikle 7 gün çok risk taşıyan bir sorun oluyor bu civcivlerin. Popolarında dışkıları kuruyor ve de biz ilgilenmezsek doğal olarak dışkılarını dışarı atamadıkları için bağırsakları tıkanıyor ve ölüyorlar. Hiç yoktan sapsağlam civcivler ölüyor. Şimdi ben bunu size popolarını dışkıları kuruduğu için, ha neden kuruyor derseniz bir de o var. Mesela ısı oradan ısıttığı için, suyu çok içtikleri için popolarında sıvı olarak kaka yaptıkları için düşmeden kuruyabiliyor. Ya da bu annelerinden gelen bir hastalık oluyor, bir bağırsak hastalığı kuruyor. Onun için bizim bunları ilk bir hafta 15 gün dikkatlice takip etmemiz lazım. Kontrol etmemiz lazım arkadaşlar ki civcivlerimize bir şey olmasın. Bu çok önemli gerçekten. Mesela tavuğun altında da oluyor bu. Hani ısıdan diyoruz ama benim gurk tavuğun altında da civcivim, dikkat et. Önce anlayamamıştım. Durup dururken ölmüştü. Baktım ki poposunda dışkı kurumuş kurumuş birikmiş. Tabii tecrübe edine edine öğreniyoruz arkadaşlar. Ondan bir de araştırdım. Bunu kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi ben size bu konuda nasıl müdahale edeceksiniz onu anlatacağım arkadaşlar. Poposuna dışkı kuruyan civcive nasıl müdahale edeceğiz? Arkadaşlar videomun sonuna yaklaşırken size yeni doğan civciv bakımı hakkında daha önce bilgi vermiştim bunu ama tekrar söylüyorum. Evet, hemen hemen her püf noktaları söyledik. İçmeleri gereken suyu, ısısı, yemi. Biliyorsunuz size ben atom tarifim diye bir tarif vermiştim. Yeni doğan civcivlere bir haftalık, 15 günlük, yani bir aylık herkesin yiyebileceği, her kaç yaş aylık olursa olsun yiyebilecekleri bir özel mama hazırlamıştım arkadaşlar. İşte o mamadan şimdi verebiliyoruz. Bir haftalık olana kadar daha hızlı büyümesini sağlıyor ve sağlıklı. 15 günlük olunca da veririz. Ama mesela ilk bir hafta şimdi hazır yemiyor ama ben ondan da veriyorum. Mesela demiştim yumurta haşlamasını rendeliyorduk hatırlıyorsanız. Mısır unu ve cici bebeği ufatıyorduk, veriyorduk. Hatta o videom da var benim, özel atom tarifim yeni doğan civcivleri diye.
Ve çok etkili arkadaşlar. Çok vitaminli, çok hızlı büyütüyor ve sağlıklı. Ondan da veriyoruz. Hani ne yer diye. Sadece bu hazır yeme bırakmayın işi. Hani kolaya kaçmayalım. O özel tarifimi de o videomu izleyebilirsiniz de. Dediğim gibi içinde hem cici bebe hem mısır unu hem yumurta haşlaması var. O şekilde de verebilirsiniz. İlk bir hafta özellikle. Çünkü ilk bir hafta yeşillik veremiyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Bir haftadan sonra civcivimiz diyelim 15 günlük oldu. O zaman daha da bir işler kolaylaşıyor. Marul, maydanoz, böyle ince ince doğrayıp salata yapar gibi. Yeşil soğan, o da antibiyotik görevi yapar. Gene onun içine yumurta haşlaması, mısır unu, cici bebe katabilirsiniz hani. Artık yeşillik, yani aklınıza ne geliyorsa küçük küçük doğrayıp verebilirsiniz arkadaşlar. Ama 15 gün olduktan sonra yeşillik lütfen. Çünkü ilk bir hafta ishal yapar. Benim özellikle o özel tarifim olan videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Civcivlerinizin hızlı büyümesini ve sağlıklı büyümesini, vitaminli almasını istiyorsanız, yani bir de arkadaşlar o hani vitaminli ve güzel büyüdükleri için hastalıklara da dirençli oluyorlar. Onun için sadece civcivin önüne hazır yem verip bırakmayın. Suyunu zaten anlattım. Dediğim gibi o benim özel tarifimden ve de 15 gün sonra da yeşilliklerden ek yaparsanız hani çok güzel olur. Salatalığın kabuğunu doğrayabilirsiniz. Marul, maydanoz, yeşil soğan dedim zaten. Benim aklı havuç rendeleyebilirsiniz. Aklınıza gelebilecek her şeyi yiyebiliyorlar 15 gün sonra. Bu şekilde yaparsak civcivlerimiz hem ölmez hem çok güzel bir şekilde sağlıklı büyür ve bağışıklıkları güçlü olur. Her hastalıkta öyle yıkılmazlar. Güçlü olurlar arkadaşlar. Bakın benim bahçemdeki tavuklar hep o şekilde büyüdüğü için Allah'a şükür öyle kolay kolay hasta olmuyorlar. Bunlara da dikkat edersek gerçekten ilk yeni doğan ilk bir aylık bir civciv, yani bir ay boyunca bunlara dikkat edersek hani civcivlerimizin öleceğini Allah'ın izniyle zannetmiyorum. Biz elimizden geleni yapalım. Veterinere de soracağız tabii kaç günlük civciv aşı yaparız diye. Bunun içinde veba ve astım bronş diye ikili karma aşı var. Onu da yaparsak çok daha güzel olur diyorum. Bu şekilde devam etmeliyiz arkadaşlar. Civciv büyütmenin püf noktaları bunlar. Bunları yaptığımız zaman zannetmiyorum ki civcivlerimiz öyle kolay kolay Allah'ın izniyle ölmezler. Hani dikkat etmemiz gerekiyor.
Evet arkadaşlar, söylediğim gibi bir sonraki videomda size poposunda dışkı kuruyan civcive nasıl müdahale edilir, önlemleri nelerdir, nasıl önleriz, ne kadar süre dikkat edeceğiz buna, bu konuda bilgi vereceğim. Aslında bu videomda yapacaktım ama çok uzun olsun istemiyorum. Hani çok uzun olunca da izlemiyorlar. Hani 3 dakika bile izlenmesi. Tabii çok sağ olsun bazı arkadaşlarım sonuna kadar izliyor. Ben de izliyorum. Herkes için geçerli değil ama çok uzun olup sizi sıkmak istemediğim için bu konuyu bir sonraki videomda çekeceğim. Videomun sonuna gelirken size bu tatlışlarla veda ediyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.